Padok T V'den herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Yarın İstanbul'da günün dördüncü koşusunda dört numaralı Bendeniz isimli isim, evet, at. E, son yarışta ikincilik elde etmişti. E, bugün e, uygun bir grupta start aldığını düşünüyorum Bendeniz'in son ikinciliğinin ardından bugün fotoyu rakiplerinden önde geçmesini beklediğim isim kombine bahislerde, yedili plaselerde ve birinci altı ganyanlarda sizlere banko olarak yazmanızı tavsiye edeceğim isim olacak. Daha sonrasında günün sekizinci koşusunda Marmara koşusunda Grup iki bin altı yüz metre çim pistte Tulumar son yarışında çok kolay kazandı. Ondan önce de iyi performanslar sergiledi. Bugün ben onun da sonlarda çok ciddi gelip bir kez daha yarışı kazanmasını bekliyorum. Onu da yine hem ikinci altı ganyanda hem de kombine bahis oyunlarında banko tavsiye ediyorum. Bir de günün dokuzuncu koşusunda bölünen şart birin diğer kısmında. Burada da Dondis isimli bir tay var. E, numarası üç Dondis. Yarın e, Hışman Çizik İdaresi'ne start alacak. E, bin metrelik yaptığı işleri e, elli dokuzlar içerisindeydi bu atın. Çok iyi hazırlıkları var. Ben onun da yarın yarış hayatına kazanarak başlamasını bekliyorum. Hışman Çizik İdaresi'nde üç numaralı Dondis'i de yine banko hanesinde değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Herkese bol şanslar dileklerimi sunuyorum İstanbul için.